Merhaba, ben Enes. Bugün Xiaomi'nin Air 2 model Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. Air SE2 modeli Pro 2 modelinin biraz daha uygun fiyatlısı olarak lanse edildi. Tasarım olarak Pro 2 modeline oldukça benziyor. Çinliler bu Pro 2'nin mükemmel tasarımını Air 2'de de devam ettirmişler. İsim koyma konusunda da Air 2 SE ismini koyarak oldukça yaratıcı bir isim koymuşlar kulaklığa.
Ne koydun lan kafana?
Şapka taktım.
Air 2 SE modeli silikonsuz bir tasarıma sahip olduğu için daha çok günlük kullanım ve telefon görüşmesi yapmak amacıyla almanızı öneririm. Pro 2 modeli bu elimde. Air SE 2 modeli de bu elimde. Yatay bir tasarıma gitmişler. Pro 2 modelinde bu şekilde daha kullanışlıydı. Ancak bu da ilginç bir tasarım olmuş. Bu şekilde kulaklıklar içerisinde yatıyorlar. Kulaklığın ön tarafında bir şarj göstergesi bulunuyor. Buradan bu gösterge hızlı bir şekilde yanıp söndüğü zaman bu kutunun boşaldığını anlıyoruz. Arka tarafında bir Type-C girişini görüyorsunuz. Bu şekilde kapağı kaldırdığımız zaman kulaklıklar açılıyorlar ve bu kulaklığa bu şekilde basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi bu lamba hızlı hızlı yanıp sönüyor. Ve kulaklığı burada gördüğünüz gibi Air 2 SE olarak telefonumuzla eşleştirebiliyoruz. Bu kulaklığın Xiaomi'nin telefonlarında pop-up açılır ekran özelliği olduğu da yazıyor. Ancak şu an elimde Mi 9T telefonu var ve onunla bir test edelim. Şu an bu kulaklık bu telefona bağlandı. Evet, bu şekilde kapağını kaldıralım. Herhangi bir açılır ekran çıkmadı. Bu telefonla bir eşleştirip o şekilde deneyelim. Aslında ilk olarak bu pop-up açılır ekranda çıkması gerekiyordu. Evet, buradan Air 2 SE olarak çıktı. Ve telefonumuzla eşleşti. Şimdi kapağı kapatalım, bir daha açalım bakalım. Pop-up açılır ekran gelecek mi? Evet, kulaklık bağlandı ancak pop-up ekran gelmedi. Pro 2 modelini Mi 9T'de denediğim zaman gelmişti ancak onu da biraz önce denedim. Onda da gelmedi. Ancak sorunsuz bir şekilde kullanılabiliyor. Uygulama çalışsaydı eğer kulaklığın yazılım güncellemesini yapabilir veya buradaki tuşlara komut atayabilirdik. Evet, kulaklığın tasarımından devam edecek olursak şöyle görebildiğiniz gibi Pro 2 modelinden biraz daha uzamış Air SE2 modeli. Bu dış tasarımları birebir aynı. Bu Pro 2 modelinde şurada bir kızılötesi algılayıcı görüyorsunuz. Bunda gözükmüyor ancak bu modelde de bir kızılötesi algılayıcı bulunuyor. Yani kulaklığı kulağınızdan çıkardığınız zaman parça duruyor, taktığınız zaman çalışıyor. Pro 2 modelinde şöyle bir negatif özellik vardı. Bu kızılötesi algılayıcı kulağınızdan çıkarıp bu şekilde yere bıraktığınız zaman parça otomatikman çalmaya devam ediyordu. Pro Air SE2 modelinde bunu çözmüşler ve bu şekilde bıraktığınız zaman da çalmaya devam etmiyor. Yani burasını kulağınız gibi hissetmiyor. Şöyle kulaklıkların alt tarafına baktığımızda şu kısımlarda bir mikrofon görüyorsunuz. Air SE2 modelinde şarj soketleri bu kısma alınmış. Air SE2 modelinde şurada bir lamba bulunuyor görebildiğiniz gibi. Bu müzik çalmıyor iken bu şekilde yanıp sönüyor devamlı. Müzik çalmaya başladığınız zaman bu lamba sönüyor. Yani devamlı yanmıyor.
Bu şekilde bir güncellemeye gitmişler ve dokunmatik alanını şurada görüyorsunuz. Şu kısımda bir dokunmatik alan bulunuyor. Pro 2 modelinde biraz daha sert vurmanız gerekiyordu elinizi bu şekilde. Bunda çok hafif bir şekilde dokunduğunuz zaman da burada görebildiğiniz gibi kulaklığı kontrol edebiliyoruz. Ancak kontrol kısmı oldukça kısıtlı kalmış bu kulaklıkta. Bu kulaklığın bir uygulaması da bulunuyor Çince olarak. Pro 2 modelinin uygulamasıyla aynı. Ancak maalesef ben o uygulamadan bu kulaklığı tanıtamadım. Pro 2 modelinde uygulama çalışıyor ancak Air SE 2 modelinde şu anlık uygulama çalışmıyor. Pro 2 modeli de çıkalı neredeyse bir 7-8 ay oldu. Ancak halen daha uygulamanın İngilizce versiyonu bile çıkmadı. Uygulama çalışsaydı eğer kulaklığın yazılım güncellemesini yapabilir veya buradaki tuşlara komut atayabilirdik. Pro 2 modelinde kulaktan düşüyor tarzında yorumlar okumuştum. Bu modelde de tasarımda herhangi bir değişikliğe gidilmediği için bu şekilde düşmeler yaşanabilir. Bu da kulak yapısıyla alakalı. Ben de herhangi bir şekilde iki kulaklıkta da herhangi bir düşme söz konusu olmadı. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine bakacak olursak şarj kutusunda 410 mAh'lik bir kapasite bulunuyor. Kulaklıklar 40'ar mAh. Kulaklıkları çift kullanımda 5 saat boyunca kullanabiliyoruz. Şarj kutusuyla beraber de 20 saat boyunca kullanım imkanı sunuyor. Kulaklıkları 1,5 saatte şarj ediyoruz. Kulaklıklarda IPX5 sertifikası bulunuyor. Bu sayede yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Şimdi ise kulaklığın gecikme testine geçelim.
Yürüyeceğiz. O meşhur yolu yürüyeceğiz. Ve AŞTİ'ye gideceğiz. AŞTİ'yi dolaşacağız. Ankara'nın önemli gezilecek yerlerinden birisi AŞTİ.
Sizin de görebildiğiniz gibi günlük kullanımda herhangi bir şekilde video izlerken dudak ile ses arasında herhangi bir senkron kaybı yaşamadım. Ancak rekabetçi denen PUBG, Call of Duty, Fortnite tarzı oyunlarda bir miktar gecikme hissedebiliyorsunuz. Onda da hemen çok bir rahatsızlık hissetmedim açıkçası. Yani ses gecikmesi konusunda gayet başarılı kulaklık. Şimdi bu Air SE2'nin en önemli özelliklerinden biri olan görüşme performansına geçelim.
Evet, şu an sesini Xiaomi Air 2 SE modelinden duyuyorsunuz. Hafif rüzgarlı bir yolda, açık alanda telefonla görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şimdi AirDots Pro 2 modeline geçeceğim ve arada ne gibi bir ses kalitesinde fark var hep beraber bakalım. Şansa bakın, epey bir rüzgar çıktı. Evet, şu an sesimi Xiaomi airdots Pro 2 modelinden duyuyorsunuz. Air 2 SE modeline göre ses kalitesinde bir iyileştirme var mı? Yorumlar kısmında paylaşın.
Evet, Air 2'nin dış ortamdaki performansına ve Pro 2 modeliyle karşılaştırmasını dinlediniz. Ben de bu kaydı bilgisayar ortamında dinledim ve Pro 2'nin daha iyi olduğu aşikar. Ancak arada hani bir 100 TL civarında bir fiyat farkı bulunuyor yurt dışı için. Pro 2 modelinde sesler biraz daha bas tonlu geliyor. Şimdi kapalı bir ortamda telefonla görüşmesi yaptığınız zaman da Air 2 S'den bu şekilde bir performans alacaksınız. Pro 2 modelinde teknik özelliklerinde ENC olarak bir gürültü engelleme olduğu söylenmiş. Air 2 SE modelinde ise gürültü engelleme ile alakalı bir özellik olduğu belirtiliyor ancak bunun sertifikasyonu belirtilmiyor. Şu an beni Air 2 S'den duyuyorsunuz yine ve şu an klima çalışıyor ve turbo moda aldım ve arkadan yoğun bir dip gürültüsü gelmesi gerekiyor. Sesimi size net bir şekilde aktarabiliyor mu? Yorumlar kısmında belirtin. Şimdi bir de Bluetooth hoparlörden bu dinlediğiniz kafe sesini açayım ve gürültülü bir kafede ne gibi bir performans sergiliyor bakalım. Evet, şu an Bluetooth hoparlörden bir kafe müziği açtım. Yine arka tarafta klima çalışmaya devam ediyor. Yani hem yüksek gürültülü turbo modda bir klima çalışıyor, hem de buradan bir bana doğru kafe sesi geliyor. Sesim size ne kadar geliyor? Sesi ne kadar net bir şekilde size aktarabiliyor kulaklık? Yorumlar kısmında belirtin. Şimdi Pro 2 modelini de aynı ortamda test edeceğim. Evet, şu an yine aynı ortamda kafe gürültüsü ve klima turbo modda çalışıyor. Şu anda sesimi AirDots Pro 2 modelinden duyuyorsunuz. İkisinin gürültü engelleme teknolojileri arasında nasıl bir fark var? Yorumlar kısmında belirtin. Gerçekten çok yoğun bir ses var şu an. Şimdi kapıyı kapatayım ve sadece klima gürültüsü üzerinden bir daha bir Pro 2 modeliyle bir karşılaştırmasını da yapalım. Şu an kafe gürültüsünü kapattım ve sadece klima turbo modda çalışıyor. Pro 2 modelinden de bu şekilde bir performans alıyorsunuz. Bu kayıtları ben dinlemedim. Nasıl bir kalite farkı var? Yani bu aradaki fiyat farkını verip Pro 2 almaya değer mi? Yoksa Air SE 2 modeli de alabilir misiniz? Bunun cevabını yorumlar kısmında verebilirsiniz.
Evet, kulaklığın merak edilen ses kalitesine gelecek olursak ses kalitesini Pro 2 modeliyle karşılaştırdığım zaman Pro 2 modelinde LDHC isminde daha kaliteli ses transferine izin veren bir kodek bulunuyor. Air 2 SE modelinde ise bu kodek desteği bulunmuyor. AAC ve SBC olarak kodekleri destekliyor. Ancak ses kalitesi olarak ben aralarında çok bir fark hissedemedim. Ses yüksekliği olarak Air SE 2 modeli çok az daha Pro 2'den biraz daha yüksek geldi bana. Yani son ses seviyesi gayet yeterli. Kulaklık gayet temiz bir şekilde sesleri verebiliyor size. Hani bass, mid ve tiz dengesi bakımından düşündüğüm zaman bassları bir miktar geride kalıyor ancak hani tiz ve mid konusunda gayet tatminkar bir performansı var. Hani bas konusunda da az da olsa basları bulunuyor. Ancak hani temiz bir ses verdiğini söyleyebilirim kulaklığın. Zaten eğer birinci amacınız müzik dinlemek ise mutlaka silikonlu bir kulaklık almanızı da tavsiye ederim. Silikonsuz kulaklıklarda müzik dinlediğiniz zaman çevredeki kişilerle beraber müziği dinliyorsunuz. Maalesef o şekilde bir
durum var. Evet, sonuç kısmına gelecek olursak da kulaklık Pro 2 modelinden bir miktar daha uygun fiyatlı. Pro 2 modelinde gösterdiği üstün düzeydeki mikrofon performansını biraz daha kırparak biraz daha uygun bir fiyatlı ürün çıkarmışlar. Siz bu kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına belirtin. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.